Hepinize merhaba arkadaşlarım. İyi geceler diliyorum hepinize. Saat kaç? Tam sekiz. He, bugün dokuzu üç geçe otobüs çıkaracağız Britz'ten. Betriebshof Britz, yani Britz'teki e, garajdan. Onun için bugün biraz değişik gideceğiz. Aslında bana daha yakın orası. Yani normalde çalışmam gereken yer orası benim aslında. Ama ben şimdi girdiğimden beri aynı yerde olduğum için değiştirmek istemedim. E tekrardan yeni hatlar süreceksin. Bir de orada bir hat var. Benim bu M yirmi dokuzdan daha beter bir hat var orada. <laughs> Onun için oraya gitmek istemiyorum. Ee, burada kalıyor. Ama ne yapacağız? Britz orayı da sürüyor. M yirmi dokuzda gidip oradan çıkaracağım. Gerçi onlarda fazla ha, şey yok. E, hat yok onlarda yani. Biz birkaç tane Umlauf var. Yani birkaç tane otobüs sürüyor onlar. Biz genelde hepsini biz sürüyoruz şeyin. Bu ne yapıyor? Geri geri geri. Ee, M yirmi dokuzun çoğunu yüzde doksan beşini biz sürüyoruz yani. Bir onlarda iki üç otobüs çıkıyor o kadar. Ondan sonra işte bir tanesini çıkaracağım. Herhalde orada adam bulamadılar. Beni oraya gönderdiler. Yapabiliyoruz öyle. Başka garajlardan da otobüs çıkardığım oldu arkadaşlar. Yani orada biteceğiz. Şimdi normalde şöyle ön böyle konuşalım. Aynen. Bugün normalde her zaman gittiğim yol. Zaten burayı tanımışsınızdır artık. Normalde buradan ileriden lambadan sağ yapıyorduk. Şimdi sağ yapmayacağız. Sol yapacağız. Yani bir e, şeye doğru gideceğiz. Britz'e doğru. Ee, Charlottenburg'a gitmeyeceğiz yani. Neyse orada gel. Çevireyim. Ya arkadaşlar aslında hiç modum yok ya. Çok düşük moddayım. Hani böyle hasta mı olacağım, ne olacağım? Hani böyle bir kırgınlık olur ya. İnsanın kemikleri ağrır. Öyle bir yorgunluğum var, şeyim var. Ee, iyi hissetmiyorum kendimi. Ee, şey gelmeseydi, bugün kardeşim gelmeseydi herhalde bu videoyu yapmazdım. Öyle tahmin ediyorum. Yani bir iki gün ara vermeyi düşünüyordum. Modum düşüktü çünkü bayağı. Çünkü sizin karşınıza böyle canlı, diri olarak çıkmak istiyorum. Bir de bir şeyler yapmak istiyorum. Böyle çıktığım zaman bir muhabbetler edelim, bir şey yapalım. Yani biraz modum yüksek olmasını istiyorum sizinle konuşurken. Ama bugün yani bilmiyorum, onda biraz zorlanacağım. Hayırlısı ya. Yapabildiğimiz kadar yani. Bizi seven böyle de sever değil mi arkadaşlar? Yani onu diyeceğim. Bugün M yirmi dokuz, yarın var. Ya normalde var ya benim şimdi e, rapor alma zamanım geldi yani, öyle gözüküyor. Çünkü şey e, isteksizlik var, böyle şeylik var, kemiklerim ağrıyor falan. Yani tam rapor alınacak zaman aslında. Ama şimdi üç gün şeyim var. E, izni, hafta sonum var üç gün. Cuma, cumartesi, pazar evdeyim. Onun için gerek duymuyorum. Belki üç günde yeter bana yani. Yoksa şeyin zamanı geldi. <laughs> Neyse boş ver. İşimize bakalım değil mi? Ondan sonra ne konuşacaktık? He. Gidelim şimdi oraya. Otobüsümüzü çıkaralım. İnşallah tek katlıdır. Rahat olur böyle iki katlılarda biliyorsunuz. Ben koltukları sevmiyorum bunları. Bakalım kısmet ya arkadaşlar. Şöyle ön tarafı göstereyim size. Biraz çekim yapayım burada. Ön tarafı görün. Ondan sonra da e, biraz bu yollardan hiç gitmedik. Bu yolları biraz çekeyim. Seven kardeşlerim var yolları görmeyi. Öyle yapayım. Biraz da yol çekeyim size. Ondan sonra zaten muhabbet edeceğiz.
Arkadaşlar şimdi açtım bunu. Çünkü e, burada Şehitlik Camii var. Onu göstereceğim size. Bir sağ tarafta şöyle bir göster. Bakın arkadaşlar. Şurada hemen olması lazım. Geçtik mi? Yok, geçmedik. Burada Şehitlik Camii. Burada kendi mezarlığı olan yer. Bir de e, tek şey cami arkadaşlar. Minareli Cami. Bak sağ taraf. Şöyle biraz çevireyim. Burası görüyorsunuz değil mi? Şehitlik Camii burası. Arkadaşlar. Yani Berlin'de, Almanya'da diğer yerleri bilmiyorum. Berlin'deki tek şey. Ee, şunu düzelteyim kamerayı. Evet, Berlin'deki tek minareli cami. İleride polis var, kapatmak zorundayım. Arkadaşlar görüşeceğiz.
Evet görüyorsunuz abi. Yollar berbat, gitmiyor şerefsizler. Görüyorsunuz nasıl sürdüğümü. Gitmiyorlar abi. elli yolda yirmi ile otuzla gidiyorlar. Şimdi şey de bulamıyoruz. Park da bulamıyoruz burada. Park yeri problem abi. Şöyle. Şuradan gideceğiz. Vallahi problem. Nereden bulacağız bilmiyorum. Bakacağız. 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 Park yeri yok abi. Park yeri yok. Buralarda var mı? Şurası ne, çıkış mı? Aynen, şunu götüne girelim gitsin. Bakacağım yasak işareti var mı? Arkadaşlar geldik, sol tarafta şey. Bizim Brit e, garajımız. Şöyle götüne gireyim de tam. Evet. Sağalım buraya. Tantana etmesinler. Bakalım bir şey var mı? Olmazsa şeyi, şu kartı da koyarım ona. Ki belki ceza yazmazlar o zaman. Ne diyeyim ya arkadaşlar. Şöyle kalsın. Kapatalım. Kapatayım ben bunu. Evet arkadaşlar, otobüsümüze bindik. Geldik bugün. Otobüsümüz değişik. Şöyle bir şey. Bu F V değil abi. Hollanda malı. Kartımızı da bulduk bu arada. Evde düşürmüşüm. Nurten Hanım sağ olsun buldu. Burası işte birisi. Betriebshof'un şeyi burası. Arka tarafı. Ön taraftan çıkacağız. Burası böyle arkadaşlar. Yani değişik bir yer. Bu otobüste tek katlı. Ha, şeyi falan rahat. Oturma yeri falan rahat. Şöyle göstereyim. Arkasında fazla yer yok ama gene de biraz yatırabiliyorsunuz. İçi de böyle normal. Şu şekilde. Bunu pek sevmiyorlar bu otobüsü. Biraz frenleri falan, takoz kalkışı falan. O yüzden pek sevmiyorlar ama ben seviyorum abi. Alışkanlığa bağlı. İyi otobüsler, iyi kaçıyor. Yani benim hoşuma gidiyor. Herkesin zevki başka. Yani iki katlıdan çok çok daha <laughs> severek kullanıyorum yani, onu söyleyeyim. Rahat abi. Burası oturma yeri rahat. Hani ben ufak tefek insan olsaydım belki İki katlılar da bana iyi gelirdi ama abi yok, göbek var, boy var. Yani insan azmanı gibi bir şeyiz yani. Onun için e, her otobüste rahat edemiyoruz abi. Her arabada rahat edemem ben. Onun için genelde hep cip kullanırım. Eski de olsa, dökük de olsa cipim olsun derim yani. Gidip de e, şeyden değil yani, lüksü sevdiğimizden değil. Rahat edelim de. Markası önemli değil benim için. Abi ben markayı geçtim artık. Markada falan işimiz yok. Neyse kapatayım. Görüşeceğiz arkadaşlar.
Gecelerin yargıcı geldi. <laughs>
Hayır, gel kardeşim.
Selamünaleyküm.
<laughs> Bye. Evet arkadaşlar. Bugün misafirim var. Çok sevdiğim bir kardeşim. Kendisi de Berlin'de yaşıyor. Aşağı yukarı kaç? Bir dakika hemen çevireyim. Hemen soralım abi. Onun yüzünü çevireyim bu sefer. Onunla konuşalım. Merhaba de.
Merhaba güzel abim.
<laughs> Ee, şimdi Nahit'im. Nahit'i tanıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle yapayım. Yani yapmış gibi olmayalım. Şöyle.
Ya.
Değil mi? Böyle daha güzel. Aynen.
Abi sen nasıl istiyorsan abi.
İkimizi beraber. Şöyle açalım şunu da. Aynen. Geldi sağ olsun bana misafir oldu. Şimdi bir on yedi dakikamız var. Kardeşimle bir sohbet edeceğiz ufak. Şimdi sizin de merak ettiğiniz konular vardır. Ben de işte onları soracağım. Ee, kendisiyle bir anlatsın bakalım neler yaşıyor burada. Ee, ne kadar zaman oldu? Ne, bu işi yapmak için neler, ne gibi mücadeleleri var? Onları bize bir anlatmasını istiyorum kendinden. Yani soru cevap şeklinde değil de kardeşim bir anlatsın bakalım ne diyecek, neler söyleyecek. Bir dinleyelim. Evet Nahit kardeşim, anlat bakalım.
Tabii ki güzel abim benim canım abim.
<laughs>
Yaklaşık iki, iki buçuk senedir buradayım, Berlin'deyim.
Evet.
Ee, evlilik yaparak geldim. Buraya gelmenin kısacası en basit yolu evlilik yapmak.
Evet. Tabii. Zaten öyle, başka çaresi yok.
Evet, yani özellikle şu an günümüzde imkanı yok yani.
Evet. Aynen.
Yani bir vize alayım da geleyim de yani çok çok zor abi.
Değil mi? Öyle yani çalışma imkanı yok. Yani gelip de işte ben burada iş lazım.
Yok abi. Yok, yok. Çok zor.
Atlayayım pasaportla geleyim.
Yok abi.
Ben burada işimi yapayım. Yani çok zor.
Çok zor abi. Ha şu şekilde çok büyük mesleğin varsa, doktorsan, avukatsan, bilmem neysen e, burası işçi alımı yapıyor.
Evet.
Yapmıyor değil ama kalifiye eleman arıyor.
Aynen.
Tabii ki.
Aynen.
Yani öyle her e, isteyen her elini kolunu sallayıp keşke öyle olsa ama imkanı yok.
Gelemiyor. Keşke değil mi? Aynen.
Çok zor yani. E biz okul falan okumadık.
Aynen.
Yani bizim gibi ancak e, böyle evlilik yoluyla buraya gelip evlilik yoluyla burada kalabiliriz.
Aynen. Arkadaşlar başka yolu yok yani. Mecbur evlilikle geleceksiniz yani.
Yok yok. Çok zor. Yani o kadar zor yollardan geçiyor ki insanlar.
Yani. Aynen.
Yani ölümü e, pahasına böyle canını hiçe sayarak e, buraya gelen insanlar var.
Evet. Öyle insanlar da var.
Yok değil.
Evet.
Ama işte bir sürü para lazım yok. Ona ver, buna ver, şuna ver.
Çok zor abi ya. Çok zor.
Geldin peki ne zorluklar çektin kardeş burada mesela?
Ben geldim buraya e, tabii ki e, okul, dil öncelik abi.
Evet. Duyun arkadaşlar, buraya geleceğiniz zaman neyi tavsiye ediyorsun mesela buraya geleceklere?
İlk ilk buraya gelmek kesinlikle gelir gelmez okul abi.
Evet.
Buraya gelip burada yaşamak istiyorsa bir insan kesinlikle bu dili öğrenmesi lazım abi.
Değil mi?
Yani orta seviye bile yeter yani.
Öyle.
Orta seviye ileri seviye oluyor. Yani mutlaka
Tabii arkadaşlar yani e, burada tercümanlık yapacak kadar değil de yani burada derdinizi anlatacak kadar bir Almancanız olması gerekiyor.
yok yok. Tabii ki tabii ki. Zaten e, Adnan abi bunu bu orta seviyeye kadar zaten bir altı ay süreci var bunun.
Aynen.
Devlet sana bütün imkanları sunuyor.
Evet.
Bütün imkanları.
Abi var burada imkanlar var.
O okul abi ne istiyorsan.
Aynen.
Adam diyor ki evde boş oturma. Yeter ki yan gelip yatma, bizim paramızı alma. Sen ne yapmak istiyorsun? Bak ehliyet mi yapmak istiyorsun? Tamam biz seni gönderelim. Okula mı gitmek istiyorsun? Biz seni gönderelim. Mesleğin mi var? İş mi yapmak istiyorsun? Gel kardeşim, hangi işi yapıyorsun? Mesleğin ne? Seni oraya yönlendirelim. Onu yapalım.
Evet abi.
Örneğin ben mesela geldim. Ee, okul okumak istemedim ilk başta. Çünkü zorlandım, zor geldi.
Tabii.
Yani belli bir yaşa geldim.
Zor gelir abi. Bilmediğin bir dil, dili öğreneceksin yani.
Yani belli bir yaşa geldik Adnan abi.
Aynen.
Türkiye'de de okul e, okuma imkanlarımız kısıtlıydı.
Bizim de olmadı yani.
Okula gidemedim abi.
Aynen. Aynen.
E burada da gelip şimdi yabancı bir dil, Almanca kolay bir dil değil tabii ki.
Tabii. Tabii.
Karşılaşınca zorlandım dedim boş ver işe atılayım. Bir döner dükkanına gireyim dedim. Her yerde var çalışırım.
Ne yaptılar? Seni de kullanırlar değil mi?
Ondan sonra <laughs> biraz
Ya anlat anlat, dur dur dur, bak bak nerede yakaladım bak. Şimdi ne yaptın geldin?
ondan sonra yani ma- <laughs> çalıştım iyi çalıştım iyi güzel o adam bana bir maaş verdi Adnan abi.
<laughs> Maaşlar dolgundu değil mi?
Şaşırdım Allah Allah.
Evet.
Dedim nasıl olur bu?
Değil mi? O kadar çok para verdi değil mi?
Çok fazla. Abi ben bu kadar parayla ne yapacağım?
<laughs>
Bir öyle iki öyle. Abi şimdi yeni gelmişsin tamam hani bunu herkes yaşıyor burada.
Evet. Aynen.
Mecbur mecbur durumda olduğun zaman insanlar seni kullanıyorlar abi.
Kullanıyorlar abi, kullanıyorlar. Aynen.
Nasıl olsa yeni gelmiş mecbur yapacak bir şey yok.
Aynen.
Al kullan çalıştır.
Aynen.
Ver cebine de iki- birkaç kuruş koy bu kadar.
Abi buranın da çilesi o. Aynen. Dediği gibi kardeşimin. Ama ne yapıyorsun şimdi?
Yani ondan sonra
Şimdi mesela o, o zor dönemleri biraz atlattın sen şimdi. Ondan sonra şimdi kardeşim meslek yapmak için bak dil öğreniyor.
tabii tabii onu işte dedi. Aynen aynen
Arkadaşlar herkese bunu tavsiye ediyoruz yani. E, Bu, bu biraz mücadele gerektiriyor.
aynen.
Yani gelir gelmez öyle her işi yapamıyorsunuz. Yani.
Kesinlikle abi bir şey isteyeceksin ve o yola gireceksin. Eğer o yola girdiğin zaman zaten onun sonu geliyor abi.
Aynen.
Devlet bana mektup yolladı. Kardeşim sen buraya gelmişsin, burada yaşıyorsun. Bizim kanunlarımıza göre bu okulu okumalısın. Yani belli bir be- seviye yapmalısın.
Aynen.
Mecbursun. Eyvallah dedik. Mecbur. Hem iş hem okul ikisini bir arada yürütemedim. Okula başladım abi.
En iyisini yaptın kardeşim.
Dedim bir öyle iki öyle baktım bana dediler ki mecbur.
Yani.
Ben de yaptım abi.
Aynen.
Çalıştım. Saatlerce günde yedi saat sekiz saat. Ben kitap yüzü açmayan ben şu anda kitaptan ayrılamıyorum abi.
Ya gördünüz arkadaşlar.
Bütün A bir, B, A iki, B bir hem de en iyi seviyelerde bütün sertifikalarımı aldım.
Aynen.
Ee, Orientierung kursu vatandaşlık sınavına girdim. Onu da otuz üç sorudan otuz üçünü yaptım.
Aferin.
Ehliyetimi aldım. Ya demek ki isteyince oluyor abi.
Yani. Şimdi sen iki seneyi doldurdun ehliyette.
He canım, iki seneye geçti.
Sen şimdi bu arkadaşımız mesela şimdi şey yapabilir, otobüs ehliyeti yapabilir. Ee, şimdi e, şeyin Nahit'in bir şeyi var. Şimdi dil kursunu bitirmek istiyor. Şimdi dil kursunu bitirsin. Biz beraber gideceğiz mesela, bu müracaat edilen yerler var bu işi yapan.
Evet.
Bu kendisi de biliyor zaten, araştırmış. Yani boş durmuyor arkadaşımız.
Evet.
Öyle yani gidip de evde oturmuyor veyahut da kahve köşelerinde oturmuyor.
Yo yo, hayır hayır.
Gidiyor mesela, gideceği zaman dışarıda sosyalleşeceği zaman Almanca öğrenebileceği yerlere gidiyor arkadaşlar.
Evet. Evet, aynen. Şu an mesela e, okulun kursu bana bu yaptığım okulun yeterli olduğunu söylediler bu iş için.
Yani aynen. Aynen.
Ama ben dedim kendim istiyorum. Kendimi geliştirmek istiyorum. Daha iyisi olsun, daha güzel olsun diye. Kendime bir ileri seviye bu kurslardan korkan ben şimdi daha ileri kursları.
Evet. Değil mi? İnsan istiyor. Ha, başardığını görünce.
İşte istediğin zaman evet.
Değil mi?
Öğret öğretmen bana dedi ki sen okul okumamışsın.
Başardığını görüyorsun. Aynen.
Bunları nasıl yapabiliyorsun? Hiç şey yapma, bırakma. Dedi sen daha ilerini yapabilirsin. Ben de ilerisini yapacağım inşallah. Bu evet.
Abi bizim insanımız başarılı, akıllı bak. Bizim insanımız yani bu Na- Nahit'in yaptığı şeyleri herkes yapabilir abi. Biz de biz böyle boş millet değiliz yani.
Aynen, aynen, aynen öyle.
Gerçekten. Onun için e, yalnız e, arkadaşımın gayretlerini çok takdir ettim. Gerçekten geldiğinden beri hiç boş durmamış.
Allah razı olsun.
Vallahi yani e, sağ olsun.
Ondan sonra YouTube'da seninle karşılaştım. Ya bana bu işi e, akrabalarım söyledi, dedi bu işi yap diye.
Teşekkür ederim.
Ben de dedim ki bu iş biraz disiplin gerektiriyor. Uyanık olmalısın, hani biraz şey olmalısın. Sonra aklıma takıldı. Dedim bir YouTube'da bakayım ya bu işle ilgilenen var mı yapan.
Aynen.
Seninle karşılaştım şansa.
Aynen. Başka yapar var mı bizim gibi ya? Ben hiç bakmadım gerçekten. Bak YouTube yapıyorum.
Yok yok.
Ben şey yaptım.
Şeyde var. Hamburg'da mı nerede var? O da Almanca konuşuyor abi. Çok hızlı konuşuyor. Hiçbir şey anlamıyorum.
Ha işte bak.
Ona da mesaj yazdım Almanca.
Aynen.
Dedim lütfen dedim.
Aynen.
Ya biraz hani yavaş konuşun ya da bana hani önemli olan bize bir iki video Türkçe olarak yayınlarsanız ben de bu işi yapmak istiyorum.
Türkçe de şey yapın değil mi?
Çok memnun olurum dedim ama geri dönmedi.
Evet. Aynen. Abi biz bizim millete hizmet ediyoruz.
Şimdi ben
Kusura bakmasın kimse.
ya <laughs> şimdi okulum başlamadan önce işte biniyorum otobüslere, e, yolları öğreniyorum.
Evet. Aynen.
E, durakları öğreniyorum.
Çok güzel. Bu yaşadığın şehri öğrenmek, bu işi yapacak arkadaşlar.
Hangi otobüs nereden nereye gidiyor? Tabii ki. Tabii ki.
Bu işi yapmak istiyorsanız yaşadığınız şehri öğrenmeniz lazım.
Aynen, aynen.
Gerçekten yani bu da çok önemli. Arkadaşım hep yani yüz olaydan yüzü de doğru yapmış şimdiye kadar.
Hı hı.
Ee, çok az bir şey kalmış. Yakında inşallah meslektaş olacağız.
İnşallah, inşallah.
Yani öyle görüyorum ben.
Bir dört aylık bir okulum daha var, ileri seviye.
Aynen.
Onu da yaptıktan sonra ve Bewerbung'umu yazacağım.
Beraber yazacağız inşallah. Aynen.
İnşallah, inşallah.
Aynen.
Ee, işte işe başladıktan sonra zaten kesin gerisini hallederim yani. Her şey bir insan yeter ki bir şey istesin Adnan abi.
Aynen.
Gönülden içten istesin. E, gönlü de temizse, o işi de güzel yapıyorsa, istekliyse yapamayacağı hiçbir şey yoktur bir insan.
Aynen. Valla kardeşim sen de gene bizim videolarımız olur. Kardeşime çok teşekkür ediyorum.
İnşallah.
Sağ olsun aydınlattı bizi.
Ben sana teşekkür ederim abim benim. Ne demek?
Ee, her zaman biz zaten biz abi bu kanalı açarken insanlara yardım edebilmek için yani bir faydası olsun. İnsan bizi seyrettiği zaman bir şeyler öğrensin.
Evet.
Yani kendini ona göre hazırlasın.
Evet.
Yani bizim amacımız o. Bak Nahit kardeşim de uğraşıyor ediyor. Helal olsun yani. Ben yani bunu desteklemeyeyim de ne yapayım abi böyle insanları yani.
Allah razı olsun.
Çok şükür.
Arkadaşlar gene hani buraya nasıl gelebilirim? Buraya geldiğin zaman nelerle karşılaşıyorsun veya ne tür e, şeylerden geçip buraya gelebilirim? Ha bu tür e, şeylerle ilgili de bilgilerimiz var. Eğer isterseniz Adnan abinin e, videosuna yorum yapabilirsiniz.
Aynen.
Elimizden geldiğince sorular sorun.
Sorular sorun. Aynen.
Yani her sorunun bir cevabı vardır.
Aynen.
Elimizden geldiğince size yardımcı oluruz. Ee, Allah herkesin gönlüne göre versin.
Amin kardeşim.
Başta sağlık versin, güzellik versin, iyilik versin.
Sağ ol. Aynen.
Her şey olur abi.
Aynen. Şimdi bir şey, şimdi zamanımız kısıtlı. Her bütün soruların, yani çok sorular var.
Evet.
Hepsinin de cevabını alamıyoruz. Böyle kısaca bir özet geçtik Nait kardeşimle. Ama başka videolarımız olacak. Mesela burada e, ne gibi zorluklar çektiği, neler yaptı hepsini anlatmadı öyle yüzeysel şekilde.
Ya
İnşallah e, gene görüşeceğiz yani kardeşimle. Biz şimdi oturalım bir kendimiz ikimiz arasında bir sohbet edelim.
tabii. Hı hı.
Ondan sonra sağ olsun gelmiş bana yemek getirmiş ya. Kardeşim ben siz ben bak abi bak tamam <laughs> vallahi sağ olsun.
Estağfurullah. Abi söyle hiç açma açma hiç. Açma.
Ya dedim ki yani kardeşim lütfen yani şey yapma.
Boş ver ya. Canı sağ olsun.
Abi bak sağ olsun getirmiş. Çok teşekkür ederim ama eğer benim yanıma geleceksiniz hiçbir şey getirmeyin abi bak bak söyle, vallahi yok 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 ben söylerim de yani gerek yok abi ya sağ olasın çok teşekkür ederim ben sağ ol teşekkür ederim de yani gerek yoktu.
Abi hiç söyleme söyleme vallahi boş ver ya. Bu nedir abi, onun lafı mı olur ya? Bizim kültürümüzde var biliyorsun, eli boş yani. Abi, sen de benim abim gibisin. Abimden ayırt etmiyorum seni.
Sağ olsun gene de şey yapmış. Sağ ol kardeşim her zaman her zaman.
Olsun.
Şimdi arkadaşlar biz Nait'le burada kapatıyoruz videoyu.
Hı hı.
Ee, ondan sonra başka bir programda görüşürüz kendisiyle. Zaten bundan sonra beraberiz inşallah.
Gene gene sorusu morusu olanlar sana yorum yapabilirler.
Aynen.
He, başka videolarda ya
Ee, sayfamızdan da görüşebiliriz. Yani o arkadaşım okuyor mesela yorumları. Ona bir sorunuz olduğu zaman bizim sayfamızdan da ulaşabilirsiniz.
aynı.
Ee, veya bana yazabilirsiniz. Ben bir şekilde kendisiyle görüşürüm.
Sana yazsınlar. Yani biz de bir gün otururuz.
Aynen.
Güzel her şeyi güzelce konuşabiliriz.
Aynen. O soruların mesela sizin soruların cevaplarını ben onları not ederim. Ondan sonra cevaplarını kardeşimle görüşürüz yani.
Ne öğrenmek istiyorlarsa yani.
Çünkü yeni geldiği için onun bilgileri daha taze. Ben yani eski eskisi gibi olmuyor.
Yani her şeyi yaşıyorsun yani. Burada çok şey yaşıyorsun.
Aynen.
İltica süreçleri falan onlardan da çok şey gördük. Yaşadık yani bazı şeyler. O yüzden diyorum.
Arkadaşlar yani <clears throat> görüşürüz. Konuşuruz arkadaşımla. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Naim.
Hoşça kalın canlar.
Nait'im.
Kendinize iyi bakın.
<laughs>
Hoşça kalın, dostça kalın canlar.
M neunundzwanzig. Yazmıyorum da.
Hı.
Bundan sonrakini de ineceğim ben.
Aynen. Bundan sonraki ne Nasıl geçti lan? İyi geçti.
Süperdi abi.
Bravo.
Ya.
İnşallah yine görüşeceğiz ya.
İnşallah abi.
U-Bahnhof Adenauerplatz. Bitte beachten Sie die drei G Regel und tragen Sie stets eine F F P zwei Maske. Please be vaccinated, recovered or tested and wear an F F P two mask at all times.
Evet, bittik arkadaşlar. Buradan da Bris'te de bittik. Gidelim şuradan. Yay yolundan. Ah. Şöyle. Oradan gidiyoruz. Arkadaşlarım arabamıza oturduk. Saat beş on var. Evet, şu karşısı. Bir saniye göstereyim. İşte karşısı otobüs garajı. Britz. Oradan şuradan girip çıkılıyor. Neyse şöyle kapatayım, görüşürüz. Evet abi. Gidiyoruz evimize. Sıcak yuvamıza. Gidelim artık ya. Aha. İşte burada arkadaşlar bu dört dereceyi düşünce böyle şey veriyor. Ee, warning veriyor, yani ikaz veriyor. Hava soğuk, buz olabilir diyor yani. O şekilde şey yapmış. Arkadaşlarım bugün de bitti çok şükür. Artık yani bugün bitmedi aslında. Bu akşam gene, çünkü sabah beş olduğu için bugün gene iş alacağım akşam. Ama kaç saatimiz var? Aşağı yukarı e, on üç saat falan var yani. on üç saat sonra falan alacağız. Yeterince zamanımız var. Gece de onu seviyorum arkadaşlar. Bugün güzel bir gün oldu. Çok sevindim. Yani güzel görüntüler olduğunu düşünüyorum. Ee, muhabbetimiz oldu. Ee, yani iyi geçti bugün benim için. Umarım sizin için de iyi bir video. Şöyle açayım. Sizinle vedalaşalım burada. Arkadaşlarım, bütün güzel günler sizin olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum. Ee, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum. Bugün mü yarın mı artık bakacağız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.